Mermak C N C ürünleri tanıtım videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Hertz marka H M doksan on yedi kodlu spindle motorumuzu tanıtacağım. Hertz Spindle motorumuz yedi nokta beş kilowatt olup üç yüz hertz verildiğinde on sekiz bin gibi devirlere ulaşabilmektedir. Pens ölçüsü E R otuz iki'dir. Pens ölçümüzün montajını şu şekilde yapıyoruz. Pens kapağımıza pensimizi yerleştirip tık sesi duyuncaya kadar bastırıyoruz ve tık sesini duyduktan sonra montajımızı yapıp uygun uçları da kullanarak cihazımızı çalıştırabiliriz. Pensimiz tam oturmazsa ne olur? Motorumuz balans yapabilir. Bu da cihazımızın sağlıklı çalışmamasına sebep olabilir. Spindle motorumuz üç yüz seksen volt olup uygun sürücüler yardımıyla kolaylıkla çalışabilmektedir. Sürücülerimiz Çin malı ürünlere göre daha kaliteli ve fiyat olarak da daha iddialıdır. Sürücülerimiz Alman markası olan Siemens'in ürünüdür. Spindle motor çeşitlerimiz hava soğutmalı olup her türlü ahşap, plastik, alüminyum gibi ürünlerin işlenmesinde kolaylıkla kullanılabilir. Diğer sürücü ve spindle motor çeşitlerimiz için Mermak C N C Market'ini ziyaret etmenizi, dilerseniz de satış danışmanlarımızdan detaylı bilgi almanızı öneririz. Mermak C N C Market'i iki şekilde satış imkanı sunmaktadır. Perakende satış ve toptan satış. Perakende satışta online sitemiz üzerinden alışveriş yapabilir, kredi kartına taksit ya da havale seçeneklerinden birini tercih edebilirsiniz. İkinci olarak toptan satış. Toptan satışta ise firmamızı ziyaret ederek, dilerseniz de satış danışmanlarımızdan detaylı bilgi alarak alımınıza uygun ürünler ve iskonto seçenekleri ile bu ürünlere sahip olabilirsiniz. Mermak C N C Market'i iyi günler diler.